Eşo.
<laughs>
Ben arkada yaratıklarla kapışıyorum, sen ne bokmuyor.
Oğlum ben yaratıkları siktim ya amına koyayım. İkisine birden bomba attım yaratıkları.
Ben öldürdüm.
Yarramı da yedin ama. Ben sen şeydesin sandım. Evdesin sandım, direkt başlattım. Hiçbir yerde yok.
Ben yanlış yola gittim.
Sen kafanı s**.
Aa, uçmayla ilgili bir şey var bu benim.
Tamam, ben de kendime iki tane stamina alacağım.
Bunu da sen al.
Mal. Allah.
Çok yanlış yere attım. Hangisi? Tuvalet nerede ya? Heh şu.
Hiç upgrade vardı. Sen bunu niye bu arkaya attın amcık? Gel oturuyor sanki para kaldı.
Şurada.
Kal burada.
Evet.
Evet arkadaşlar, biz bugün okula geç kalacağız. Bak benim upgrade'lerime gözükme sikerim.
Şimdi şu uçmayla ilgili bir şey aldım.
Can bas.
O nasıl çalışıyor?
Can bas. Al.
Ha siktir, Eşo uçabiliyor.
Ananı sikeyim lan.
Eşo.
Çok iyi.
Vallahi bayağı işlevli bir şeymiş. Eşo baksana bak.
Ne yaptığını sanıyorsun? Sakin ol.
Hayır, hayır.
Acımayacağım. Çok iyi. Ya amına koyayım seni.
Çok güzel. Eşo gel. Eşo git sepete al.
Arabacı sensin kardeşim.
Siktir git sepeti al.
Arabacı sensin.
Saldım sepeti.
Sensin arabacı.
Alacaksın.
Sensin.
Neyse siktir git sepeti al. Hayır. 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 Ay ne kadar sevimli bir şey. Bak yine almamış. Şuraya mı sokuyorduk? Ne yapıyorduk? Yapıyorduk. Aa. Ördek.
Salak ona hiç olmaz ya. Ha öldü. Bende onun aleti vardı ya mal.
Ya ben ne bileyim. Siktir.
İsmail benle gel.
Eşo dur. Mal eşo.
İsmail.
Neredeyse. Şurada sanırım.
İsmail dur.
Bekle. Gönder.
Tam ucundan. İsmail sen o götünü sikeyim. Tut çek diyorum amca.
Ya aşağı ne güzel götürecektik direkt.
İsmail sen konuşmayı mı unuttun?
Eşo direkt Eşo yapacağın işi.
Getirsen.
Nasıl çalışıyor Eşo?
Ben dilini mi yuttun?
Eşo sesim nasıl gelmiyor? Eşo. Eşo. Bu neyden dolayı lan?
No
Eşo. Nasıl anlatacağım, sesimi kapattım ki?
S U N D T
Eşo. Eşo.
S K A P A L I A R E T I 4 I A R T V X K A P A L I A R E T I V B V D V D N S R D E K S A F E Y L E O D F F F E N C I C D G U H H H H H I H H U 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 N C R E R K A P G C R D Y L S R X U E F U S I K T I I F I N X I U U O N R G R
Eşo. Eşo. Eşo.
X D I V R G R.
Ha? Nasıl yaptın lan? Alo. İnek.
Eşo B'ye basınca mikrofon kapatılıyormuş.
Amına kodumun malı.
İsmail. İsmail.
Ne?
Hoppala.
Dur la, bende uçma var.
Bende de var. Bende de var. Bende de var. Hı. Alırım böyle ha. Aman koyayım.
Eşo bir bok yok.
Hadi gidelim buradan.
Wow. Evet. Biraz sıkıntı olup gitmiş. Şurada vardır. Abi bakalım.
Patlayacak. Patlayacak.
Eşo götüne patlar inşallah. <coughs>
Patladı cidden, senin o bedduanı sik. Ya goblin kafam kalmıştı. İsmail gel, seni buldum gel.
Ada kent basıyor. Ah olmuyor.
İsmail bak sen. İsmail.
Eşo biat et ağla.
İsmail bak. Bak sen.
Şurada bir şey var mı? Bir git üstte bak bana, şuraya bak. Şura ikinci çıkış sanırım.
Ben bir sürü mal buldum.
Oo.
Eşo süper bir şey buldum.
İsmail.
Eşo süper bir şey buldum.
Paylaşıyorum sakın. Tamam paylaşıyorum sakın bununla basma.
<clears throat> Eşo
He.
36 binlik heykel buldum.
Hani.
İleride. İkinci ya da üçüncü çıkışta kullanırız. Hatta eşo yaratık. Atamadın mı?
Attım.
Eşo bok at.
Mal vurdum bir tane geri geldi mal. Ölmez ki bunun 500 canı var.
Niye attın o zaman? Kapa kapıları. Ha siktir, ha siktir. İçinden geçecek. Oh, içinden geçiyorlar. Oh, oh, ne kadar keyifli bir şey. Eşo kapat.
Kaç kaç. Ben geldi gelsene.
Bunu eşyayla dövebiliyor mu?
Aa.
Ha siktir, ha siktir, ha siktir.
Aa.
Ölmüş bulunmaktayım. Ah be.
Ölmüş ama ben de öleceğim canım 20. Ay.
Eşo demek ki buraya kadarmış. Şimdi oyunun en önemli kısmı geldi bak. Bak bura bayağı önemli.
Ya amına koyayım mal gibi oynadık ya. Ona saldıracağımıza.
Alalım şu elindekini bir. Oo.
Oysa herkes öldürür sevdiğini. Kulak verin bu dediklerime. Kimi bir bakışıyla yapar bunu, kimi dalkavukça sözlerle. Korkaklar öpücük ile öldürür, yürekliler kılıç darbeleriyle. Kimi gençken öldürür sevdiğini, kimi yaşlıyken. Şehvetli ellerle boğar kimi, kimi altından ellerle. Merhametli kişi bıçak kullanır. Çünkü bıçakla ölen çabuk soğur. Kimi yeterince sevmez, kimi fazla sever. Kimi satar, kimi de satın alır. Kimi gözyaşı döker öldürürken, kimi kılı kıpırdamadan. Çünkü herkes öldürür sevdiğini ama herkes öldürdü diye ölmez.